Merhabalar. Merhaba, nasılsınız? Merhabalar, nasıl gidiyor? Teyze, ne haber, nasılsın? Merhaba, ne haber babacığım, ne yapıyorsun, nasılsın? Teşekkür ediyoruz. Merhabalar. Alright, watch your step please and let's go and have a seat over there. It's too hot. You want to keep moving. Be careful. Merhaba means hello.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hello, welcome to our village.
Thank you, thank you.
Thank you. Hello.
Okay, watch your step and let's go and have a sit down. Mind your step here, please. Be careful.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hello.
And third party is wedding party. So before they got married, uh, they have to inform the parents about that. So the boy parents always buy a package of Turkish delight with a bouquet of flower. They visit the girl house.
Aslında bu turları, bu e, kültür turlarını yapmamızın, tadım kültür turlarını yapmamızın amacı Bodrum sadece bir turizm, eğlence kaynağı, deniz vesaireden ibaret olmadığını Bodrum'un arka sokakları olarak görüyorlar şimdiki gelenler. Aa, Bodrum'da böyle bir yer var mı? Hala yaşatılıyor mu gerçekten diyerek geliyorlar. Bizim aslında buradaki amacımız gerçek Bodrum'u, gerçek yediğimiz peksimetimizi, gerçek incirimizi, yani yüzyıllardır süren bu gelenek ve görenekleri gerçek Bodrum'u yaşatmak için çabaladığımız zaman içinde.
Evet, biz bir aşçı olarak da bir Bodrumlu olarak da yemeklerimizi anlattık bugün Amerikalılara. Kültürümüzü anlattık, adaçayını anlattık, örtümüzü anlattık, halıcılığı anlattık. Biz Bodrum'u her yönüyle anlatmaya devam ediyoruz.
Çünkü yerel dil bizim için çok kıymetli, unutulmaya yüz tutmuş olduğu için
So the local tongue, local accent is very important for us. We wanted to continue this culture and our local accent.
hatırlatmak görev olarak atfediyoruz biz.
That's our duty to remind to every.
Ee, ne yapıyorsun? Ne yapıp durun?
Ne yapıp durun?
Again.
Napakturut. Napakturut.
Ne yapıp durun?
Napakturut.
Ya da geliyorlar. Nasıl diyoruz? Gekkeliler.
Gekkeliler. They are coming.
Gekkeliler.
Gekkeliler.
<laughs> Çok güzel, bravo. Ee, iyiyim. Biz de yine Yavuz'um.
I'm good. Yavuzum.
Yavuz'um. Yavuz'um. Yavuz'um.
You know handsome, yeah.
Bizde şatır.
Şatır means handsome. Şatır.
Şatır.
There you go again.
Come on, yeah. Always.
We got something going here.
Şatır, yeah. <laughs> I'm sorry, Linda. Oldu diye gidince acentaya yazacağım diyor.
Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok beğendiler. Konukseverliğinizi çok çok beğendiler. Çok teşekkür ediyoruz diyorlar.
Biz de teşekkür ederiz.
Özellikle Bodrum harika bir yer. Bodrum halkı çok iyi, çok güzel. Kültürünüz çok güzel. Bizi konuk ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Bizi de bu yorumlarla gerçekten çok duygulandırdılar. Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Thank you very very much for coming.
Geleneğimizi yaşatmak için sizin burada olmanız çok
Thanks a lot.
Çok değerli.
kıymetli oldu. Çok değerliydi gerçekten.
We feel really happy to see you here.
Hocam, hocam seneye yine bekliyoruz.
Heh.
So we're waiting you for next year as well. Come and join us. That's what I say.
Okay.
Okay. This is the almond with a very hard shell. Really hard to break it. And we have soft shell almonds as well in different parts of the country.
Tamam.
They're going to break and
Biz çağlı olarak önce yedik. Sonrasında da güzelce bir kurudu. Şu anda içi hala taze ama daha sonrasında biraz daha kuruduktan sonra da biz bunu kurutulmuş olarak da yiyoruz.
so it's not the time of the almonds right now. It's almost ready. Nerede e, ağacımız?
Badem ağaçlarımız buradan aşağıda.
Hemen burada.
We have we have up there and we have a couple of, so they have many almond trees.
Şurada da var hemen.
Oh, that's an almond.
Çok su istiyor şey ağacı e, Amerika'da diyor. Burada da su ister mi diyor.
Bunlar
Su istemez ya.
Biz sulama yapmıyoruz.
So no, we don't need to have too much water for almond trees in Turkey. So this is different type.
Allah Allah'ımız
That's the reason even if enough drought, it goes.
California, that's the number one water user.
Yeah. Yeah.
They use more water than any other nut.
Okay. Not not in Turkey.
kışta
Probably it's different type.
What are the four types of flour?
Şey, şey kullanıyoruz dediniz. Un kullanıyoruz dediniz.
Hı hı.
Hangi unları?
Anneme
So corn flour,
Ee, buğday unu, arpa, bir de söke unu kullanıyoruz.
wheat flour, barley flour.
Sabah üçte yoruyoruz, sabah yakın.
So bring another type of flour from a valley called Söke Valley.
Sabah hazırlıyoruz. Ondan sonra e, yuvarlıyoruz, fırın kızdırıyoruz.
We mix them all together early in the morning and prepare the oven, wood fire oven.
fırında pişiyor.
İki seferde pişiriyoruz.
And şey kuruyor mu, koyuyor musun içerisine? Ee, and we wait for one and a half, two hours after it gets up, ready. Then we cook our bread in the wood fire.
Çoğlu seferini satamamış. Sepetçioğlu seferini satamamış. Karısına altın yüzük alamamış. Erik de dalini eğmeli, meyvasını yemeli.
Komşularda kız varken ellere mi boyun eğmeli?
Diyorum.
And it is so far a remarkable success. It is thoroughly enjoying, and I can honestly say I want to come back, and I haven't left yet.
Harika, çok
So I've only been here three hours.
daha ayrılmadan tekrar gelmeyi düşünüyorum Türkiye'ye. Konukseverliğinize bayıldım, çok sevdim. Çok çok teşekkür ediyorum konukseverliğinize.
It was twenty eighteen. We came to we came to uh, to visit Istanbul and then Izmir and then Ephesus.
iki bin on sekizde buradaydık en son. Geldik. İstanbul'u gördük. İzmir'i gördük. Efes'e
Diana said.
Thirty-five years ago in Istanbul, but I am really loving the family village atmosphere. I love listening to the family talk because when we were here before.
geldik buraya. Sadece İstanbul'a geldik ama şu anda köyde olmaktan böyle yerel bir mutluyuz. Yeah. Evet. Sürüyor yapması.
What is your dog's name?
Bunları iki üç günde demiş.
The other one, the small one, square one, two days.
Wow.
Yeah.
How long did it take her?
Three
E, bu sekizinci grubumuz, iki yıldır yapıyoruz. Ailemizi tanıyorlar, e, Bodrum'un yerel ürünlerini anlatıyoruz ve tattırıyoruz.
E, neden buna aslında karar verdik? Biz çocukluğumuzdan beri aslında bir yerel dilin içindeyiz ve bu dili kullanmaya e, ve sürdürülebilir olması için aslında başlamıştık. E, küçük bir kanalla başladık ve daha sonrasında baktık ki aslında çocuklar ve gençler bu dili daha kaba bir dil olarak kullandıklarını ve o yüzden de daha çok İstanbul e, lehçesiyle devam ettiklerini gördük. Buna nazaran ama yabancı dil, başka farklı dillerde olan dilleri öğrenmek için daha fazla bir çaba ve gayret içinde olduklarını gördük. Ben bu yüzden kendi açımdan babaanne ve dededen kalan o yerel dili anlatarak, duyurarak, hatırlatarak ve farkındalık sağlayarak kendime aslında bir amaç edindim. E, ve haliyle yine yaptığımız peksimetimizden, incirimiz, üzümümüzden, yerel tatlımızdan, düğün yemeklerimizden, mani ve türkülerimizden aslında konuşulacak dünya ve derya bir e, alan ve genişlikte bir e, şeye sahip olduğumuzu anlatmak istiyoruz. E, şöyle bir şey aslında, sonuç itibariyle bu bir evse eğer bir tuğla da biz koymak istiyoruz. Unutturmamak, ne kadar evrensel olmak istiyorsanız aslında ne kadar yerel olmak gerekiyor.
Evet, ne kadar yerelsek o kadar evrenseliz diyoruz.
Yani buna ihtiyacımız var.
Ve o yüzden de bu çalışmalara keyifle, mutlu olarak katılıyoruz.
Evet, aslında bir tutkuyla yapıyoruz biz bu işi. Elimizden geldiğince festivallerimizde de yine yerel e, teyzemden, annemden, babamdan aldığımız, gördüğümüz, amca dayılarımızdan, o süngercilikten, deniz geçmişimizden, karada yetiştirdiğimiz incirimiz, payamamız, zeytinimizden Asırlık meyvelerle asırlık dilimizi neden duyurmayalım, neden anlatmayalım? Biz kadın girişimciler olarak aslında e, devam ettirmeye, sürdürmeye, coşkuyla anlatmaya devam ediyoruz.
In case if anybody have any diabetes issue, so
Katkı sağlayanlar için de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Goodbye, güle güle. Güle güle. Güle güle. Yes, güle güle. Güle güle. Güle güle. Goodbye.
Ron, you know, you know the Turkish way.
Thank you very much. Thank you. Thank you.
Goodbye.
I don't want that handshake.
Bye.